Değerli arkadaşlar, yine bir video ile karşı karşıyayız. Bugünkü konumuz çocuklarımızın ve bizim beynimizin nasıl manipüle edildiği. Birkaç gün önce Ulaştırma Bakanlığı Ankara'dan bir açıklama yaptı. Konu MOMO. Biraz ismi size komik gelebilir, çekici gelebilir ama çok tehlikeli, bilinçaltımızı, çocuklarımızın bilinçaltını manipüle eden çok tehlikeli bir virüs, bir video. Bakanlık daha önceden Mavi Balina ile alakalı bir açıklama yapmıştı ve çocuklarınızı bu tür internet portallerinden, virüslerinden uzak tutun, kollayın demişti. Şimdi de kapımıza başka bir bela daha geldi. Bu da MOMO. MOMO da çocukların sizin haberiniz olmadan seyredebileceği, gizliden gizliye seyredebileceği bir korku filmi. Bu korku filmini seyreden çocuklar intihar meyilliliği artıyor, intihar ediyorlar. Allah korusun. Bu tehlikeyi fark eden bakanlık da açıklama yaptı. Sadece bunlar mı arkadaşlar tehlikeli olanlar? Hayır. Televizyonu açtığınızda sizin bilmediğiniz, NLP'cilerin, bilim adamlarının, psikologların daha çok bildiği, daha çabuk fark ettiği tehlikeler var. Biz devamlı bunları ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Diyoruz ki aman bunlardan uzak kalın, şu müzikleri dinlemeyin. Bunlarda subliminal mesajlar var. Bunlarda tehlikeli subliminal mesajlar var. Şunlarda 25. kare virüsler var. Aman dikkat diyerek sürekli uyarıyoruz. Kimlere? Bize soranlara, bizim seminerimize katılana veya seanslara katılanlara. Ondan dolayı bu konuları biraz araştırmanızı tavsiye ediyorum. İnternet üzerinden subliminal mesajlar yazarsanız veya 25. kare tehlikelerini yazarsanız önünüze birçok sayfalar gelecek ve kollamayı öğreneceksiniz. Peki ne yapabilirsiniz? Nasıl kendinizi ve çocuklarınızı bu tür virüslerden korursunuz? Arkadaşlar, bir kere birinci kural şu. Çocuklarınıza asla yasak koymayın. Neyin yasağını? Televizyon ve internet yasağını koymayın. Koyarsanız ne olacak? Cazibesi artacak. Telefonun ve televizyonun cazibesi artacak ve çocuk sizin önünüzde belki seyretmeyecek.
Veya internete girmeyecek. Fakat ne yapacak? Sizin olmadığınız vakitte açacak, bakacak veya konu komşuya kaçacak. Sizin annenizin, babanızın yanına gidip onlara nazlanacak. Ondan dolayı bu tür yasakları koymuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İkinci kural şu: çocuklarınızı takip ediyorsunuz. Onlar bilsinler. Sizin onları takip ettiğini bilsinler. Peki nasıl takip edeceksiniz? Arada bir, yarım saatte bir, bir saatte bir o uğraşırken veya seyrederken onun yanına yaklaşın. O konuyla, seyrettiği filmle alakalı sorular sorun. Ne seyrediyor, ne öğrendi veya oyun oynuyorsa neyi kazandı, kaç puan kazandı, anlatabiliyor muyum? İlgilendiğinizi ve sizin takip ettiğinizi çocuk bilsin. Bu şekilde tehlikeden ne yaparsınız? Çocuklarınızı korumuş ve kollamış olursunuz. Yani ikinci kural bu. Şimdi gelelim üçüncü kurala. Üçüncü kural, kendinizi ve çocuklarınızı manipülasyondan, hipnozdan, kara hipnozdan nasıl koruyacaksınız? Malum biliyorsunuz, bunu da binlerce üniversite ispatladı bilimsel olarak. Ne diyor bilim? En hızlı hipnoz aleti televizyondur diyor, değil mi? Peki kaç dakika sonra hipnoza giriyoruz? 3 dakika sonra hipnoza giriyoruz. Yapma ya hocam diyenler vardır belki şu anda aranızda. Şöyle açıkladığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Eve girdiğinizi düşünün. Eve girdiğinizde yemek kokusu var, değil mi? Yemek kokusu ilk önce size itici gelebilir, rahatsız edebilir. Ama bir dakika geçer, 2 dakika geçer, 3. dakikada alışırsınız. Onun gibi düşünün. Televizyonun önüne oturduğunuzda ilk önce ne yaparsınız? Oradaki bazı konulara ne yaparsınız? Tepki verebilirsiniz. Sizi rahatsız edebilir ama 3 dakika sonra alışmaya başlarsınız. Yani bu ne demektir? Hipnoza giriyorsunuz demektir ve bilinçaltınızı artık televizyon ve televizyondaki filmleri çevirenler, rejisörler, yöneticiler kontrol ediyor. Beyniniz sizin değil artık. Çocuğunuz seyrediyorsa çocuğa ait değil artık. Bu şekilde anlayın. Bu konuları internetten araştırmanızı tavsiye ediyorum. Peki ne yapacağız? Etkilenmemek için, direkt manipüle olmamak için göğüs kafesimizi televizyondan başka tarafa çevireceğiz. Anlatabiliyor muyum? Çocuğumuz da öyle seyredebilir. Ve Arada bir bakacak. Oradaki filme arada bir bakacak. Daha çok dinleyecek ve hayal etmeye çalışacak. Zihninde hayal etmeye çalışacak. Bu şekilde kendini daha iyi korur manipülasyonlardan. Şimdi gelelim dördüncü maddeye. Olur ya, siz etkilendiniz, hipnoza girdiniz. Bunları nasıl sileceğiz oradan? Arkadaşlar, yapacağınız şey film bittikten sonra bilinçaltından onları silmek için, o virüsleri silmek için yapacağınız şey bir köşeye oturup gözlerinizi kapatıp nefes alıp vereceksiniz. Tam 20 kere. Derin nefes alıyorsunuz. 5 saniye, 5 saniye tutuyorsunuz. 5 saniye veriyorsunuz. Bu şekilde gözünüz kapalıyken aldığınız nefes, verdiğiniz nefes, tuttuğunuz nefes, verdiğiniz nefes sizin bilinçaltını biraz önce televizyon ile bilinçaltınıza giren virüsleri ne yapıyor? Temizlemeye çalışıyor ve temizliyor genellikle. Artı gece yatmadan önce de bu tekniği uygulayabilirsiniz. Bu dört teknikle kendinizi nispeten kollarsınız. Ama daha fazla bilgi almak istiyorsanız, daha iyi nasıl koruyabilirim çocuklarımı ve kendimi diyor iseniz bu videonun altında WhatsApp numaraları var. Dünyanın her köşesinden mesai saatlerinde arayabilirsiniz veya mesaj gönderebilirsiniz. Orada biz size daha fazla bilgi verebiliriz. Bununla beraber bunları zaten ben seminerlerimde anlatıyorum. Seminerlerime uzaktan katılabilirsiniz. Görüntülü olarak katılmak için yine bu videonun altındaki linklere tıklayıp katılabilirsiniz. Linke tıklayarak kendinize ve çocuklarınıza dünyanın en büyük iyiliğini de yapmış olursunuz. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz YouTube kanalına abone olarak bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Hoşçakalın efendim.
Üzerimde çok ağırlıklar vardı. Ben kalkamıyordum. Yani kalkmaya çalışırken her tarafım ağrıyordu. Elim ağrıyordu bir kere. Ama şimdi canavar gibiyim. Allah sizden razı.
İsa Bey'in seminerinden sonra gerçekten içim rahatladı, ruhum rahatladı. Kafam o kadar sakin ki. Kanadım olsa uçacağım <laughs> şu an.
İsa abiye de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Aklımıza gelecek bütün hayatta istediğimiz şeylerle alakalı, yani isteyip de ulaşamadığımız şeylerle alakalı bütün soruların cevabını İsa Mayil Bey'in seminerinde sorularınıza cevaplar bulabilirsiniz. Yani kısacası bunu söyleyeyim.
Hocamız İsa abiyle tanıştım.
Videolar üzerinden tesadüfen gördüğüm bir videolarla karşılaştım ve çok faydasını gördüğüm bir konuda da kendisine Allah'tan razı olsun diyorum. Bu işin devamı için de hep birlikte bütün seminerlerin ne kadar çalışma varsa, şey varsa hepsini beraber yapmayı ümit ediyorum. Allah nasip etsin diyorum.
Akademik hem ilimle bilim çok güzel bir şeymiş birleştiği zaman. Ben yıllarca buradaki sorunların peşindeyken şurada 4 saatin içinde halloldu. Yani 4 saat. Yani çok seminerlere katıldım. Ama bu seminer çok farklıydı. Büyük bir yük gitti. Yani nefes almaya başladım. <laughs> Kalbim rahatladı. Geceleri daha rahat uyumaya başladım. Benim gibi çoktan arayış içinde olup da bulamayanlar buraya gelsin.
Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz bizim YouTube kanalına abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum.